Hepinize sevgiler arkadaşlar. Kanivaly kanalımıza hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir ve sağlığınız yerindedir. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bugün dört Mayıs iki bin yirmi bir. Koç Burcu Yorumu. Haftanın bugününde karşıt burcunuzda ilerleyen ay ilişkiler açısından çalkantılı durumlara işaret edebilir. Uyum, eşitlik ve dengeyi yakalamaya çalışırken güven veren, telkin eden bir tutum içinde olabilirsiniz. Boğa Burcu Yorumu. Çevrenizde size yardımcı olan kişilerden yardım almaktan çekinmemelisiniz. Şifa, arınma, temizlik, hijyen gibi konularla ilgilenebilirsiniz. Uzman kişilerin bilgisine başvurabilirsiniz. İkizler Burcu Yorumu. Ilımlı tavrın bugün arkadaşlarının dikkatini çekiyor. İletişim konusunda güçlü olman iş yerinde takdir al- alınmana neden olabilir. Teknolojiyle aranı iyi tutuyorsun. Yenilikleri öğrenmeye çalışabilirsin. Yengeç Burcu Yorumu. Ev ve aile konularına odaklanabileceğiniz bir gündesiniz. Ev ve mutfak işleriyle meşgul olabilirsiniz. Ailenizle görüşebilir, onlara daha çok zaman ayırabilirsiniz. Geçmişe dair konular gündeminize gelirken çok da takılı, sabit kalmamaya çalışın. Aslan Burcu Yorumu. Yakın çevre, komşu ve kardeş ilişkileriyle ilgili hassasiyetler bugün dikkat çekici olabilir. Kendinizi ifade ederken duygularınızı gösterebilirsiniz. Alınganlıklar, güvensizlikler yaratabilir. Başak Burcu Yorumu. Alışverişlerde, maddi konularda, alım-satım işlerinde, harcamalarda biraz hesaplı, düzenli, disiplinli davranmanız gereken bir gün olabilir. Kararlı bir tutumla sahip olduklarınızı daha iyi değerlendirebilirsiniz. Terazi Burcu Yorumu. Ay burcunuzda ilerlerken dikkatleri üzerinize çektiğiniz bir gündesiniz. Yalnızca görünüşünüz ve duruşunuzla değil, ciddi, kararlı yönlerinizle insanları kendinize hayran bırakabilirsiniz. Lider, yönetici ve cesur tarafınızı ortaya koyabilirsiniz. Akrep Burcu Yorumu. Olaylar biraz dağınık, biraz da kontrolünüz dışında ilerlerken dalgınlık, ihmal ve unutkanlığa her zamankinden çok dikkat etmeniz gerekebilir. Vazgeçmeniz ya da ardınızda bırakmanız gereken şeyler olabilir. Yay Burcu Yorumu. Sosyal canlılığın dikkat çekici olabileceği bir gündesiniz. Arkadaşlarınıza danışabilir, onların fikir ve düşüncelerini alabilir, kendinizinkileri tartışabilirsiniz. Yenilikçi, farklı, orijinal ve sıra dışı tavrınızla dikkat çekebilirsiniz. Oğlak Burcu Yorumu. Planlarınıza, hedeflerinize, gerçekleştirmek istediklerinize odaklanabileceğiniz bir gündesiniz. Üstlerinizle, yönetici konumunda kişilerle, olgun ve yaşlı kimselerle görüşebilirsiniz. İtibarla ilgili konular önem kazanıyor.
Kova Burcu Yorumu. Sosyal paylaşımlarınızla dikkat çekebileceğiniz bir gün olabilir. Uzaklardan alacağınız bir haber size heyecanlandırabilir, duygulandırabilir. Yurt dışı ve yabancılarla ilgili konular gündeminizde olabilir. Balık Burcu Yorumu. Maddi ve parasal konularda sağlam ve risksiz bir tutum içinde ilerlemek isteyebilirsiniz. Karşınıza çıkan güçlü kişiler mücadeleci ruhunuzu test edebilir. Serin kanlı olmaya çalışmalı, gerilimden uzak durmalısınız.
Umarım güzel bir gün geçirirsiniz arkadaşlar. Sizler de burcunuz ile ilgili merak ettiklerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak günlük burç yorumlarından en hızlı şekilde haberdar olabilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.